Uzun zamandır Mobizen'de video çek lan, ne oldu?
Merhaba. Ne oldu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mobizen'de uzun zamandır video çekmiyorduk.
Videoya.
Öyle ben kamerayı açayım mı? Kamerayı açayım, bu arada çadırdayız ama benim üstüm yok.
Evet. Aa, saçları
Böyle çadırdayız. Bu çadırı yani yaptık. Bu videosunu atmadık daha. Yani atmayı da çok düşünmüyoruz.
evet. Dağınık.
Şöyle şurada da giriş var.
Çoraplar, moraplar bir şeyler var.
Şurada da var da işte boş ver, ben kamerayı kapatayım. Tamam. Şimdi işte böyle bir oyun bulduk. Şimdi bunu oynayacağız. Ben birazcık kasayım. Ve birazdan da Penny alalım.
Evet. Güzel.
Güzel.
Şöyle. Ne var?
Bu turnuva yapalım. Biz oyuna önceden bir baktık.
8.
Ne gözüküyor?
Nita. Nita.
Nita şuradan anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Yazalım. Bu şöyle.
Shelly. Yok ya, efsane
Ama savaşçı değilsin.
efsane kazanıyor. Efsane.
Roket.
Yok yok yok.
Ya roket hacker. Roket hacker bir karakter mi var?
Yok.
150 taş.
Ems.
Ems. Yani <laughs> Mr.
Net yani.
Bean. Şimdi diğeri 1500 altın.
Ay acaba ne?
Tamam, 250 taşımız var. Şu anda buradan gelip Robux alabiliyoruz. Bu birazcık pahalı arkadaşlar. Bunu alabiliriz de almayalım bence.
Anlamıyorum. Anlamıyorum.
9 kademe yapalım. Oradan öyle ben o zaman birazcık savaşayım. Bir de şuradan Penny'yi alacağız. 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 Hı, hadi. Başlarını yapalım. Hocam bu hep şey sıfırlanıyor.
23 saat sonra gidiyor herhalde. 23 saat sonra bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek.
Evet. Evet.
Herhalde öyle.
Evet. Ama sıfırlıyor. Evet, böyle oynanıyor arkadaşlar. Bu oyunu böyle. Birazcık oynayıp böyle oynayacağım. Ben bunu bir 15 yapayım geleyim.
Tamam. Tamam.
Şimdi git. Evet, yaptık arkadaşlar.
Abi,
6. kademeye gelmişiz. 350. Tam 350 kupayız.
evet.
Tam 350'yiz.
Bu kadar şey. Kalsın onlar.
Onları da alacağız. Şimdi dükkandan şöyle güzellikler var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi biz 710 taş alıyorum.
Al.
710 taşı aldık. Şimdi şuradan öyle bir
Hadi.
Şimdi şuradan devam ettirelim.
Aç.
Çünkü hem taş da veriyor bayağı. Otis'te kadar bir gelelim.
Hı.
Hemen Otis'te gelip geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 30.
Gel şimdi
kademeye geldik. 34 hatta. Şuradaki taşları aldım ben. 210 oldu. Daha da alacağız zaten biraz. Bunları. Kutuları en son açacağız. İlk önce bunları.
şöyle bir 70'e kadar.
Bir de paraları koyalım.
70'e.
Şöyle nereye 70 yapacağız?
70'e kadar öyle mi açacağız?
Burada biriktireceğiz. Evet.
Öyle açacağız.
Açacağız. Evet. 59'da da açsak mı? Açalım bence. Hadi bakalım bakalım.
Açalım mı? Tamam açalım.
Evet. Arkadaşlar parladığında biz size yani geleceğiz. Hadi. Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Böyle parlıyor işte burada. Poco. Evet, efsane geldi.
Efsanevi.
Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Özür, bu neydi?
Efsanevi Poco.
Evet. Şimdi yine gelirse yine bakacağız.
Artık Poco'ya efsanevi diyoruz.
35'e kadar geldik. Geldi arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Bakıyoruz. Amber.
Amber.
Nasıl lan?
Bir yere gösterme.
Daha. Oha.
Oğlum nasıl çıktı? Nasıl lan daha 300 no.
Evet.
Mesela daha söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Çok garipti.
<laughs>
Otis'i gözünüzün önünde alıyoruz çünkü ben az önce kutudan çıkartmıştım ya da.
Ha.
Yani burada değil de bir önceki şeyde.
Tamam.
Karıştırdık karıştırdım. Açalım biraz daha sonra.
Evet.
Ya da açmayalım. Çok uzun sürüyor.
Çok pardon. Çok arkadaşlar çok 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 pardon.
Arkadaşlar 5 yazdı. Büyük kutudan 5 yazdı. O zaman birisini açtı.
Yani yanlışlıkla açtım.
Diğerinden de Byron çıktı.
Bayıldım bu. Arada
Arkadaşlar büyük kutudan şu 29'dan 5 yazdı.
yanlışlıkla açtım. Heyecandan herhalde. Yine 4 yazdı.
Dur yine 4 yazdı. 3. Ya!
Ay vay lan oğlum bu ne oluyor bana?
Hadi ben 2 kere açacağım. 2 kere ben aç.
Lan oğlum bana ne oluyor bana ya?
Yine bir şey çıktı. Hemen arda arda çıkıyor.
Ha.
Kar çıktı. Birazcık daha açayım.
Abi ne oluyor bana?
Tamam ben hemen kapatıyorum yine. Bayağıdır bir şey çıkmadı. Hala bekliyoruz ama çıkmıyoruz ya. Çıkmıyor. Aa çıktı lan. Tam iyi açtık çıktı. Bay.
Hayır. Hayır.
Tamam şimdi beraber açıyoruz. Ben hemen kapatıyorum zaten. Arkadaşlar çok az kaldı. Biz de açalım dedik. Bir tanecik kutu kaldı. Koltuğu da alalım.
Allah.
Ve evet. Bir şey çıkmadı.
Koyalım. Koyalım.
Kupa yolları. Evet ben diyecektim. Hiçbir şey açmadık. Ama sona gidiyor o da var.
Bak korku. Yedinci nasıl? Korku. Şey de verdi, evet. Ben savaş kutusu falan verir diye düşünüyorum.
Acaba bu kupa yolu kaç şeye kadar gidiyor? Ben ona hiç bakmadım. Acaba 50 bin mi acaba? Aynen, tamam.
Oha.
Aynen, evet. 50.500 mü?
50.500.
50.500.
50.500'e kadar yapmış adamlar. Ay. Ama 50.000'e gelene kadar. Gideceğim yolun sonuna kadar. Sezonu yakalarım ben.
Evet, şimdi devam. Full elmas veriyor lan.
Allah elmas yerine mega da verse daha çok sevinirdik ya. Ya da megaları falan keşke elmasa çevirebilseydik. Gerçi onları elmasa çevirmiyoruz.
Bir.
Aa bitti. Aa bitmedi. Ve bak 74 4 yazdı.
Yok.
Şunu alıyorum.
Aynen.
Ya da arkadaşlar biz şunları bir açıp gelelim. Evet, videoyu unuttuk, biz açtık.
Ya gel. Peki.
Gale çıktı.
Gel.
Birazcık dursun. 220 taşımız kalmış. Bir de bunları daha mega açacağız. Oha. Oha. Ne kadar? 5600 birikmiş. Ne oldu?
Buraya gel.
Nerede? Burada mı?
Burada.
Ah be, dur. Görebilirim ben onu. Lan. Hayır. Bunları almışız. Okey, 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 okey. Okey, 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 okey. Okey, okey, okey.
Mega mı? Allah Allah.
Büyük kutulardan çıkıyor.
Çok kötü. O neydi lan?
O ne? O nasıl bir hapşırıktı?
Şuraya bak. Şuraya bak.
Altı yaşındayım.
Dur. Videodayız zaten.
Ha bir de 2, 1, go.
Videodayız. 3, 2, 1.
Tamam. Hem her.
Evet. Her zaman çıkıyor sana.
Bir kere de güzel bir şarkı çıksın. Yine botlar yazıyor. Daryl.
Değerli. Aa, Daryl iki kere çıkmadı.
Daryl mi?
Çıkmadı mı lan? Oğlum ben bakarım bu arada.
Bilmiyorum.
Ben bu videoyu izlerim. O zaman kısa tutalım. Ardından hemen 4 yazdı.
Ve cin.
Cin.
Yine cin her zaman çıkıyor.
Evet. Baba nasıl avradım?
Bu oyunu yapanlara helal olsun.
Allah ya. Ben şimdi uğraştırsam sana. Sonuna kadar gideceğim yolun önüne kadar, ölümüne kadar, önüne kadar. Bu arada şarkı böyle değil, ben uydurdum.
Bitti.
Bitti.
Şimdi megalarda.
Ve 7600. Bismillah.
Oo.
1500 taş. 1500 geldi burada.
Kaç mı?
O zaman biz açıp geliriz. 6 yazdı.
6 yaz.
Ve Rico.
Ve Rick.
5 tane açalım kadar sonra.
Dön.
Çıkıyor.
Şey.
Niye çıkıyor? Bir tane açalım mı? 5'ten büyük birazcık açalım.
Nereye geldik?
O zaman çok terledim.
Şimdi. Ay 6 yazdı.
Ben 6 yazdı bu arada. Leon!
Leon.
Kaç tane? 3 tane 3 tane oldu. 3.
3.
3 mü? 2 herhalde.
3.
3. Bu niye burada?
<laughs>
Kuramaz. 3 tane efsane var. 2 tane efsane var. Bir de o var ya işte. Onda. O da efsane. 3 tane güzel. Biz kaç taşımız kaldı ya? 1030 mu? Oho.
Aga ben <laughs> o. Ah. Nasıl ya?
Bence de.
Of.
Aa Ozi.
Ah.
Çekil.
Biraz zaman.
Aa. Aa, Ozi. Dur aklıma bir şey geldi. Allah. Anam. Burada gözüküyor mu bilmiyorum. Açık. Okey güzel.
Güzel
Evet, çok güzel.
Bir soru yazmıyor acaba?
Ha.
Lütfen 5 yaz bak bakalım. Aha
Ha, 6 yazdı. Bunun içine ben sinirlenirim diyor ya.
ama 5 çıkmadı.
Evet.
Yine 6.
Yine 6 yazdı.
Tamam.
24.
6.
24. Aa, bizim rekorumuz 21'di. Geçtik. Bizim rekorumuz 24.
Bakalım.
Birisi açmayı SS. Aha,
Aa, büyüklük. 10 şimdi biraz sen daha sen ha.
80 çekmiyor internet. İnternet çekmiyor, ben çekmiyor ya. Aa, 8, 6, aa son 2 tane. Son kutu. Son kutu.
Eyvah.
Ah.
Tamam, var mı?
544.
Yok.
Yok.
Hayır. Gitti. Gitti.
Gitti arkadaşlar ya.
Hiçbir şey de alamayız. Kostüm falan da alamayız.
Kostüm alsak mı? Ama nereye?
Bu ne lan?
Karakter buralar mı? Hayır. Karakter buraları tekrar ha. Ha, internet bağlantısı değil ha.
Evet. Bu da aynı. Challenge Simulator bitti.
Bu çok kolaydı ya. Evet. Oyun buraya kadarmış. Aa, 30 taşı buradan açabiliriz. Aa, açamıyoruz sanırım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Allah. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.